Sevgili gençler, tekrar merhabalar. İntegralde değişken değiştirme yöntemiyle devam edeceğimizi söylemiştik. Değişken değiştirme yöntemindeki olayımız şudur. Çarparak çok zorlanacağımız işlemlerde değişken değiştirme yaparız arkadaşlar. Yani olay şudur. Değişkene vereceğimiz, u değişkenini vereceğimiz sayı mesela x küp artı 1, du dediğimiz zaman 3x kare dx'tir. Bakın çarpan olarak var mıdır? Vardır. O zaman değişken değiştirme yapabiliriz. Ve dolayısıyla integralimiz u du formuna gelir ki bizim için çok daha rahat düzenlenebilir bir hal alır. Şimdi geldik bakın. 3x kare eksi 1 demiş. U eşittir 3x kare eksi 1 diyorum arkadaşlar. Du dediğim zaman türev alıyorduk hatırlarsanız. Düzenleyelim. Du türev alırsam 6x. Bir de ne geliyordu buna? Dx. Burada var mıdır? Vardır. Dolayısıyla buna da du dedik. Şimdi geldik. Bu u oldu. Bu da du. Peki senin integralin ne oldu arkadaşım? U küp çarpı du. Şu anda bu integrali almak daha kolay. Ya da ise 6x'i buraya içeriye açacaktın ya da küp açılımını yapıp bundan sonra içeriye açacaktın arkadaşlar. Bir ton sıkıntı yaşayacaktın. Şimdi integral alalım. U üzeri 4 bölü 4 artı c. Kime u demiştik? 3x kare eksi 1'e yerine yazıyorum şimdi. 3x kare eksi 1'in 4. kuvveti bölü 4 artı c elde edilir. Ki tanımlayıp sorma ihtimalleri en çok olan yerde burasıdır arkadaşlar. Evet. X küp eksi x karenin karesi 3x kare eksi 2x. Bakın türevini alırsanız 3x kare eksi 2x var. X küp eksi 2x kare. O zaman kime u dedim? İstersen sen t de fark etmiyor. T eşittir x küp eksi x kare. Dt ne oldu arkadaşım? Dt yani. 3x kare eksi 2x dx. Evet. Şimdi var mı? Var. Burası dt. Buna t demiştim zaten. O zaman integral t'nin karesi çarpı dt oldu. Bunun integralini alırsam üstünü bir artırdım. T küp bölü 3 artı c'dir arkadaşlar. Devam ediyorum. Kime t demiştim? X küp eksi x kareye. X küp eksi x karenin neyi? Arkadaşlar küpü bölü 3 artı c integralimin sonucudur. Evet. Çok basit bir mantıktır. Rahat ilerlersiniz. X üzeri 4 artı x kare demiş arkadaşlar. Geliyorum bir bakalım şimdi. 4x küp artı 2x, 2x küp artı x var dx'te çarpan olarak. Yani iki katı. O zaman birazcık bir düzenleme yapmamız gerekecek sanırım. Hemen geliyorum. Şuna u dersem yani u eşittir x üzeri 4 artı x kare. Hemen diferansiyel alıyorum. Du eşittir 4x küp artı 2x dx arkadaşlar. Şimdi birazcık düzenlemeyle devam edelim. Sanki burası 2 çarpı 2x küp artı x'in dx şeklinde yazılabilir ve du'dur arkadaşlar. Dolayısıyla gençler bu çarpı 2'yi bölü 2 olarak atarsam du bölü 2 eşittir 2x küp artı x çarpı dx'tir. Şimdi geliyorum gençler bakın. Bu da ne oldu? Du bölü 2 oldu.
Gelelim. Bizim integralimiz integral. Bunun küpü vardı. U'nun küpü çarpı du bölü 2. Evet, 1 bölü 2'yi istersen başa atabiliyordum. Çarpı. U üzeri 4 bölü 4, 1 arttırdım. Paydaya böldüm. Artı ne geldi? C geldi arkadaşlar. Kime U demiştim? X üzeri 4 artı x kare. X üzeri 4 artı x karenin 4. kuvveti bölü 8 artı C. Sizin integralinizin alınmış halidir gençler. Devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar kaldırılan konuların da integral alma kurallarını vereceğim. Hatırlarsanız sinüsün türevi kimdi? Kosinüstü. Kosinüsün türevi de eksi sinüstü. Şimdi onları anlatırken yine şey yapalım. Veya a üzeri x şeklinde üstten fonksiyon a üzeri x çarpı ln a şeklinde yazıyorduk arkadaşlar. E üzeri x'in türevi kendisiydi. Ln x'in türevi 1 bölü x'ti. Şunları silelim direktman. Bunlar tamamıyla artık hiçbir şekilde gelmeyecek olan şeyler. Peki geldik. Sabit bir sayı ax artı c şeklinde. X üzeri n'li bir sayı. Üstünü 1 artırıp x üzeri n artı 1 bölü n artı 1 artı c şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Kosinüsün türevi sinüs olduğu için arkadaşlar kosinüsün integrali sinüs. Kosinüsün türevi eksi sinüstü. Pardon, özür dilerim. O eksiği şey yapabilmek için, koruyabilmek için arkadaşlar kosinüsün integrali sinüs ama sinüsün integraline eksi kosinüs geliyor. Neden ötürü? Çünkü burada eksisi yoktu. Kosinüsün türevinde eksi geldiği için o eksiği koruyabilmek amacıyla. A üzeri x çarpı ln a geliyordu. Ln a buraya bakın dikkat edin bölüme geliyor arkadaşlar artı c. E üzeri x'in integrali kendisi e üzeri x artı c. 1 bölü x formu görüyorsam da ln mutlak x artı c şeklinde yazıyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim. Eşittir dedim. X üzeri 3 bölü 3 oldu. Artı. Kosinüsün integrali sinüstü. 5 çarpı sin x artı c. Basit manada bunları anlatacağım. Evet, e üzeri x'in integrali kendisiydi. 3 çarpı e üzeri x. Ama sinüsün integrali eksi kosinüstü. Eksi, eksi kosinüs x artı c geldi. Eksi eksi artılarsa arkadaşlar 3 çarpı e üzeri x artı kosinüs x artı c. Evet, bakın şunu biraz parçalayalım. 5'i dışarıya aldım. İntegral 1 bölü x dx dedim. Eksi integral 2 üzeri x dx dedim. Şimdi düzenlemesini yapıyorum gençler. 1 bölü x formu ln mutlak değer x'ti. 5 çarpı ln mutlak x. Eksi 2 üzeri x bölü ln 2 demiştik. Çarpım durumuna gelen burada ne yapacaktı? Bölüm durumuna gelecekti. En son bir de ne geldi arkadaşlar? C'si sabiti geldi. İntegral sabiti. Evet, bunu yapmaya gerek yok. Devam ediyorum. Bu sayfa sizde yoktur muhtemelen arkadaşlar. Burayı geçiyorum. Ve değişken değiştirmenin zibil gibi olduğu örneklerin olduğu sayfa mutlaka sizde vardır. Evet, burada önemli arkadaşlar. Bakın x küp artı 2x türevi 3x kare artı 2 ya da diferansiyeli 3x kare artı 2 dx olduğu için bakın u demiş, du demiş. Örneklendirmelere bakarsanız sevinirim yine. Evet, şimdi gelelim. Evet.
Bu soruları almak istiyorum. Bunlar normalde kaldırılmış olan konularda. Şimdi e üzeri x'in türevi kendisiydi. E üzeri 2x olduğu zaman çarpı 2 şeklinde geliyordu. Şimdi burada bakın x kare artı 2'ye e üzeri x kare artı 2 dediği için t diyorum. Bu durumda 2x dx eşittir dt oluyor. X dx burada çarpan olduğu için arkadaşlar x çarpı dx eşittir dt bölü 2'dir. O zaman geldim. Benim integralim ne oldu? E üzeri t çarpı dt bölü 2. Eşittir dedim. 1 bölü 2'yi dışarıya aldım. E üzeri üstel fonksiyonun kendisi, yani integrali yine kendisi olacak. E üzeri t artı ne? C. Kime t demiştim? 1 bölü 2 çarpı x kare artı 2'ye e üzeri x kare artı 2 artı c yapıyor ve içi bitiyor arkadaşlar. Bakın kosinüsün içindeki x küp artı 1. Diferansiyelini aldığınız zaman 3x kare. X kare dx çarpan olarak var mı? Var. O zaman x küp artı 1'e ne diyorum arkadaşlar? T. Bu durumda 3x kare dx dt oluyor arkadaşlar. Yani x kare dx orada olduğu için bunu yalnız bırakıyorum. Dt bölü 3 oluyor. Peki geldim arkadaşlar. İntegral kosinüs t çarpı dt bölü 3. Peki 1 bölü 3'ü dışarıya aldım mı? Evet. Evet, kosinüsün integrali neydi arkadaşlar? Bir hatırlayalım. Onda eksi çarpanı geliyordu sanırım. Hatırlarsanız arkadaşlar. Yok, gelmiyordu. Nerede geliyordu? Sinüste geliyordu. Türevinde eksi çarpanı geliyor. Şimdi geldik düzenleyelim. Kosinüsün ne olacak? Sin t, değil mi? Artı c. Şimdi kime t demiştim? X küp artı 1'e 1 bölü 3 sin x küp artı 1 artı c. Evet, bakalım altındaki soruya. X küp artı 5 3x kare dx. X kare dx yukarıda çarpan olarak var. O zaman x küp artı 5'e u diyorum, atıyorum. Diferansiyel alırsam 3x kare dx yani türev aslında du. 3 çarpanı olmadığı için arkadaşlar x kare çarpı dx eşittir du bölü 3 diyorum. Yani benim ifademde sevgili gençler şurası ne oldu? Du bölü 3 oldu. Peki integral 5 çarpı du bölü 3 aşağıya gelecek. X küp artı 5'e de u demiştim. 5 bölü 3'ü dışarıya alırsam integral du bölü u formu gelir. Evet, 1 bölü x formu yani ln mutlak değer u formu demiştik. 5 bölü 3 çarpı ln mutlak x artı c elde edilir arkadaşlar. Tan x'e gerek yok arkadaşlar. Evet. Kaldırılmış olan konu kısmi integrasyon. Buraya artık geçiyorum. Tamamıyla kalktı çünkü arkadaşlar. Evet, bu videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgili gençler.